Huzurlarınızda Sultanbeyli'mizin güzel evlatlarını hep birlikte görüyorsunuz. Biraz önce beraberce izledik. Bu kardeşlerimizi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Özel hayatlarının yanında bir de Orhan Kumru'yla Fatih Yılmaz icat çıkarıyorlar bunlar. <laughs> Durmadan Sultanbeyli'mizde güzel projelerle kaymakamımıza, bizlere, STK başkanlarımıza gidiyorlar. Ve bu akşam bir kez daha hep beraber izledik. Kendilerini tebrik ediyorum. Buradaki kardeşlerimiz zaman ayırdılar, vakit ayırdılar, prova yaptılar. Ne kadar zaman ayırdılar bilmiyorum. Ciddi bir prova, Haziran'dan beri hazırlanıyorlar. Amatör ruhla güzel bir oyun sergilediler. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Onları bu akşam yalnız bırakmadınız. Aileleri, işte babaları görüyorum, evlatlarını izliyorlar. Anneler evlatlarını izliyorlar. Eşleri eşlerini izliyorlar. Çocuklar babalarını izliyorlar. Bu anlamda ben her birinizi tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Biz de tekraren hoş geldiniz diyoruz. Ve Orhan Kumru kardeşimizin dile getirdiği konuyu biz de yüksek sesle katil İsrail'e, katil İsrail'e buradan hep birlikte buzun ötesinde hiçbir aman hiçbir şey yapamayız demeden bütün gücümüzle bunların alçaklığını tüm dünyaya ilan etme ve haykırma noktasında hayatımızın sonuna kadar kendimizi konumlandırırsak, bulunduğumuz her atmosferde bu alçakların, işte bugün gelirken gördüm 7122 sadece katledilen, şehit edilen çocukların sayısı 7122. Unutmayalım, bugün için söylüyorum. Allah kahretsin onları. Buyurun kaymakamım.
Ben başta Orhan Bey, Fatih kardeşim ve tüm ekibe çok çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Bugün Fatih Bey'in bir başka biliyorsunuz ismiyle müsemma Fatih'i oynadı. Herkese de nasip olmaz. Ben tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu tür etkinliklerin devamını diliyorum. Son söz olaraktan da tabii biraz önce başkanımız da Orhan kardeşimiz de ifade ettiler. Gerçekten dünyada artık bir insanlık dramı yaşanıyor.
Uluslararası kurumlar, uluslararası hukuk maalesef artık ben yok olduğunu düşünüyorum. Varsa o kadar biz üniversitelerde neler okuduk, hiçbirinin olmadığını gördük. Gerçekten Filistin'deki başta çocuklar, oradaki insanların bir an önce bu katliamın durdurulması için hepimiz dua etmeliyiz. Tüm belki dünya tekrar düşünmeli. Özellikle ekonomik olarak, siyasi olarak güçlü ülkeler yeniden şapkalarını önlerine alıp düşünmeliler diye düşünüyorum. Tekrar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.